Evet arkadaşlar, bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün yine yanımda Kerem var. Adı Zengin. Benim de hala e, işte. Bugün sizlerle okul zamanı çekeceğiz. Kerem hadi başlayalım. Evet arkadaşlar başladık.
Ve videoyu.
Yanımızda Yusuf da var ama o aramızda değil.
Evet, oynayalım. Kaç?
Evet. Evet öğretmenim. Sınıf beşte.
Sınıfına geç.
Ha bir beşinci sınıfa geçmiştim değil mi ben? Ahmet ne haber kanka?
Konuşma ders arkadaşınla.
Hocam ya daha ders başlamadı ki.
Konuşamazsın ama ben buradayken.
Okey. Hocam.
Bu- Bugün konumuz matematik.
Aa, bugün günlerden ne ki?
Cuma.
Ders programına bakalım. Bugün İngilizce işleyeceğiz öğretmenim.
Çarşamba tamam mı? Çarşamba bugün.
Hocam günleri siz mi değiştiriyorsunuz?
Evet.
<laughs>
Ne geliyor?
<laughs> Günde
Hocam hadi siz tahtaya bir şeyler yazın, dur tebeşir. Hocam şu kolu çekin, tebeşir gelsin. Daha okula yeni gelmiştiniz değil mi?
Hmm.
Bilmiyorsunuz bir şey. Hocam tebeşir geldi.
elli birinci bölge ne ya? elli biliyorum da abi.
Ben de bunu arıyordum. Şimdi matematik. Sen gel tahtaya.
Ay yanlış.
Sen.
Ay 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 ay.
Ay, özür diliyorum.
Tamam.
Gel.
Ha dur bir dakika hocam. Ha.
Ne? Bir artı bir eşittir.
iki.
Aferin. Peki. on saniyede bilmen gerekiyor. bin iki yüz artı bin yüz yetmiş beş.
dokuz yüz doksan dokuz bin.
Akıllı ol lan.
Hocam ne vuruyorsunuz ya?
Bilmeyen var mıdır onu?
Ha?
Evet, sorsam bile.
Yine söylesenize hocam. Bu da
bin iki yüz artı bin beş yüz yirmi yedi.
hmm. iki bin yedi yüz yirmi yedi.
Aferin. Tamam, sınavda yetmiş aldın, geç.
Ne yetmiş hocam? Bir tane bilemedim ya.
Ama üç soru sordum.
Tam ikisini bildim işte.
Ey, üç soru sordum.
Ha. Ama o yüz sayılır hocam. Yok, doksan beş sayılır değil mi?
Yo, sen nereden biliyorsun? Ben neyi mi bileceksin?
Ha tamam hocam, özür dilerim.
Teneffüs.
Kantinden bir şey alacağım ya. Bir dahaki ders şey beslenme. Kantinden bir şey alacağım. E yanımda para da getirmedim. Hocam para alıp gelebilir miyim evden?
Gel tamam beraber gidelim.
Kaçmayacağım hocam, yemin ederim.
Tamam kapıdan bakıyorum.
Tamam. Heh, para. Hocam kantinin Hocam kantinin sahibi olmadığı için siz kantinci olur musunuz?
Chest'e koy. Olurum.
Selam, ben Akıllı Çay Bardağı. Hadi başlayalım. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu tahmin Ama bu arada
Yusuf lütfen kapatır mısın onu?
Azıcık abi.
büyüklerin herkesin bildiği da
Ay.
O hocam şey alacağım ben.
özel bir isim şehir olmasın.
Ee, iki tane koyun eti.
Hadi başlayalım.
Koyun eti derken?
Hani oyuna yeni gelen et var ya o.
Ses çıkartır mı bu şey?
Dur bir saniye, bu değil.
Hocam bakın şu şu. Benim çevirdiğim şey.
Bu şey yenebilir mi?
Bak orada hocam.
Ha, al. Kaç tane?
Ki dedim ya.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Altı tane aldım yanlış.
Dur bakayım, düşüneyim.
Hocam alın parasını.
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk? Ha, e, sert bir şey mi bu?
Kaç lira hocam?
Beş tane.
Ha?
Beş tane para
Dur bakayım biraz
Tamam gerisini verin hocam.
üstünü.
altmış dört tane verdim. Para üstünü verin.
Kasa nerede? Ha kasa kasa.
Dur bakayım biraz. Hmm. Ses çıkartır mı bu şey?
Geldi mi?
Hayır. Ha, sağ olun hocam.
Dur. Teneffüs bitmek üzere. Öğretmenler odasına gidiyor.
Böyle bir alet ya da bir araç mı bu şey?
Öğretmenin odasını biliyor musunuz hocam?
Peki bu şeyin genellikle dört tane mi ayağı var?
Bilmez olur mu ya orası?
Ah, beslenme vakti de geldi.
Ne beslenme vakti, daha ikinci ders
Ah.
Bu şeyin
olmadı. Gel
Ha,
kolları var mı?
buraya.
tamam. Ahmet ne haber kanka? Teneffüsteyiz, öyle konuşabiliriz. Ne yapıyorsun? İyidir sen. İyi ben de. İş güç işte.
Hocam.
Evet.
İnsanın bir parçası mı?
Teneffüs bitti mi?
Bitmek üzere, çok az kaldı.
Hocam siz söyleyin sayfayı, ben açayım.
Havaya kaldırabilir misin bu şeyi?
Sayfa yirmi sekiz matematik.
Tamam.
Oldu.
Ahmet sana da açayım mı biz? Tamam.
Peki zamanla büyür mü?
Hocam açtık.
Evet. Ahmet çık bakayım tahtaya.
Peki kuyruğu var mı?
Tamam hocam. Bir dakika. Heh.
Gözleri var mı?
Ne oldu hocam?
Sen Ahmet misin?
Evet.
Ahmet zaten.
Ahmet çıkamıyormuş. Onun yerine ben çıktım.
Canlı mı peki?
Ne sorayım sana?
Hı? Hocam şey sorun, çarpma işlemi.
Parayla alınabilir mi?
Ha, çok soru.
Tamam, toplama.
Peki birinin icat ettiği bir şey mi?
Ondalık bölme. Bir tane yap.
Ondalık?
Bölme.
Ha, ondalık bölme, tamam.
Ya bu şeyin tohumu var mı peki? Hani böyle tarlaya atıyorlar ya, tohumu var mı?
Aferin. Geç.
Ha tamam. Hocam ben çalışkan mıyım?
Çalışkan.
Olur mu?
Çalışkanın biraz düşüyor.
Tamam.
Çünkü en sonki soruyu yanlış yap.
Ahmet? Ahmet hiç çalışkan değil değil mi hocam?
Tembel.
Bu şey ışıklı
Aynen.
Hiç soruya kalkmadı.
içerir mi?
Sen bana aynen mı diyorsun?
Geri zekalı.
Diyor arkadaşlar gerizekalı mı diyor.
Hocam size mi dedim ya?
Ama arkadaşlar da demeyecek.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Ay özür dilerim hocam.
Bu şey zarfa sığar mı?
Sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun.
Ahmet bir dahaki hocayı dinleyeceksin, tamam mı? Beni çıkarmayacaksın.
Sen sen bana niye bir şey diyorsun? Senin canın kaç?
Bu şey sıvı içerir mi?
Ha?
Senin canın kaç?
Tamam.
Bak bak kanka.
Daha demin Ahmet'e dedin.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Ya Yusuf lütfen sus ya.
Bu şey zarfa sığar mı?
Hadi hocam ya. Ne oldu? Hadi hocam işleyelim dersi.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Kitabı sen ben mi isteyeceğim, sen isteyeceksin ha?
Bu şey zarfa sığar mı?
Hadi şimdi hocam ne işliyoruz?
Matematik yirmi sekizinci sayfa dedim ya.
Açtım mı?
Ya o sayfayı yap işte.
Ya sen bana bir yerden tanıdık
Ha tamam.
Oku işte.
geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Dur tebeşir alayım tahtadan hocam.
Bu şey zarfa sığar mı?
Hocam tebeşir alacağım bir dakika. Ha.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Ya Yusuf ya.
Bu şey zarfa sığar mı?
Hocam ne dibime girdiniz? Yapamıyorum.
Bakayım. Tamam bitti. Bakayım.
Yaptım.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Ya sus ya.
Bu şey zarfa sığar mı?
İki yanlışım var.
Tamam.
doksan altı.
Oho! Ahmet kaç aldı hocam? Onu tebrik edeceğim.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
seksen.
Bu şey zarfa sığar mı?
Ahmet dört almışsın ya. Neyse sağlık olsun. Ya Yusuf ses yapma lan. Hocam ne oldu?
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Ahmet'e vuruyorum.
Bu şey zarfa sığar mı?
Hocam beslenme gelmedi mi?
Hmm, bu şey sıvı içerir mi?
Ş- hocam.
Abi kendisi yapıyor ya.
Efendim.
Ne zaman beslenme?
Bu dersin sonunda.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse
Efendim?
Bu dersin sonunda.
konuyu dağıtmayalım.
Tamam.
Bu şey zarfa sığar mı?
Teneffüste yani.
Tamam teneffüse çıkıyor.
Lan teneffüste almadı, gel lan buraya.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım. Bu şey zarfa sığar mı?
Allah'ım ya. Hocam ben, hocam beni diğer sıraya uçurdunuz.
Daha demin oraya gitti. Burada kaç kişi gelmemiş be.
Kapattım lan bilgisayarı yanlışlıkla. Ay bacağım çarptı şu şeye. Aç geri açacağım.
Neredesin? Gel.
<laughs> Hocam lütfen öldürmeyin. Lütfen hocam, hayır hayır hayır. Hocam öldürmeyin lütfen. Yoksa kaçmam lütfen hocam.
Difficulty'yi aç.
Zaten açık hocam. Hocam hadi lütfen öldürmeyin lütfen.
Geç. İki tane vuracağım sana.
Tamam dur. Hocam canım üç. Ya canım üç hocam, yarım oldu.
Tamam geç. Bir daha bir.
Tamam. Kapıyı kapatıyorum, saygısızlık olmasın. Hocam lütfen beslenme yapalım, canım yarım ya.
Yap.
Ah.
Teneffüs oldu. Teneffüs çıkma cezası var. İki gün.
Ben ne yaptım lan? Müdüre kastım herhalde, değil mi?
Evet. Doğru bildin. Ne, nereye kalıyorsun? Sen yemek yemiyor muydun?
Bitti. O hocam neden öldürdünüz? Dışarıda kaldım. Ah.
Hocam verin. Hiçbir şey mi aldınız mı?
Almadım.
Hı, aferin.
Sen mi bana aferin?
Evet, var mı? Hocam tamam ya. Dışarıda kaldım. Acımıyor musun lan? Lan eve gidiyorum yanlışlıkla.
Lan gitti o kadar çay bardağı ya. Ne güzel sen bana bir yerler diamond geliyorsun ama gerçi onu yaptık.
Orada diamondlarım var. Kılıçlar.
Hocam pantolonum var bir tek. Okul pantolonum var bir tek.
Dur bir saniye. Nereye gidiyorsun?
Buradayım. Ben ne güzel de seviniyordum sivil giyeceğim diye. Hocam hadi beslenmem bitti benim.
Teneffüs bitmedi. Teneffüse çıkma cezam var. Ve müdürün yanına gideceksin, gel.
Disipline mi hocam?
Evet.
Ya neden ya bir tane yaptım diye?
Selam, ben akıllı çay bardağı. Akıllıyım çünkü insanların aklından tuttuğu bir şeyi sadece yirmi soruda bilebiliyorum. Nasıl mı?
Müdürüm özür dilerim, hadi bay.
Onu birazdan görürsünüz. Hadi başlayalım. Şşt, yalnız bir dakika.
Hey! Gel.
Önce şu çay poşetini
Ya ne ya?
Geç.
güzelce batırıp çıkartman gerekiyor. Niye mi?
Burada kalıyorsun.
Çünkü o çay poşetinin içinde dünyanın en kaliteli çay yaprakları var.
Ben müdür.
Ve onun tadını güzelce çıkarmak için onu iyice batırıp çıkartmak lazım ki çayda lezzeti versin.
Bu sefer affettim. Bir daha yaptığına ölürsün çocuğum.
Gaflet ne demişler? Batır çıkar, batır çıkar, Lipton'un tadı böyle çıkar.
Geç hadi. Gitsene.
Nasıl bir hoca lan bu? Ay hoca diyorum, özür dilerim.
Sınıfa sınıfa. Senin teneffüs cezan var sınıfa.
Hah, işte şimdi oldu. Hadi başlayalım.
Ne gülüyorsun?
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
<laughs>
Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Çok da umurumdaydı teneffüse çıkmak.
Ama bak, bilgilerin herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Teneffüs hala.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şey olmasın.
Ay ben de teneffüse çıkmak istiyordum.
Tamam. Hadi başlayalım.
Aa, evden çıkma.
Kullandıkça azalan,
Kullandıkça azalan bir şey mi?
kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi bu?
Evet arkadaşlar, bu partın sonuna geldik.
İçine bir şey konur mu?
Görüşürüz.